Bugün on yedi Nisan iki bin on üç Çarşamba. Meslekte Dayanışma ve Birlik Grubu adayı Sayın Ali Nazım Tekelioğlu'nu ofisinde ziyaret ettik İktisadi Dayanışma olarak. Seçim öncesi karşılıklı bir mini söyleşi yapalım dedik. Sayın Tekelioğlu'nun verecek olduğu mesajları alarak İktisadi Dayanışma web sitemizde yayınlamak istedik. Önce e, bizi bu yoğun dönemde ağırladığınız için İktisadi Dayanışma adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Ve ilk sorumu şöyle yöneltmek istiyorum Sayın Tekelioğlu. Ee, Sayın Tekelioğlu kimdir? Ee, kendinizi lütfen tanıtır mısınız?
Tekelioğlu kimdir? Tanıtımını geçmeden önce, önce güzel Bursa'mızı ziyaretinizden dolayı e, hoş geldiniz diyorum. Kendimi ve grubumu tanıtma fırsatı verdiğiniz için de e, İktisadi e, Dayanışma adına Nusret Bey'e şahsında te- teşekkür ederim, tebrik ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, meslek camiasına gösterdiğiniz bu ilgi alakanın e, kesintisiz devamını temenni ederek kendimi tanıtayım. Ali Nazım Tekelioğlu bin dokuz yüz altmış yedi Denizli doğumlu. İlk orta ve lise eğitimini Denizli'de tamamladı. bin dokuz yüz seksen dört yılında üniversite eğitimi için Bursa'ya geldi. seksen sekiz yılında okuldan mezun oldu. İlk mesleki hayatını da okuyarak ve çalışarak devam ettiği bir ofiste başladı. seksen yedi yılında başladığı meslek hayatını halen Bursa'da devam etmekte. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kendi ofisimi açtım. Ee, Meslekte Dayanışma Grubu olarak o dönemde başlayan mesleğimizin yaşala-, yasalaşması dolayısıyla odalarda yaşanan grup mücadelesi içinde olduk. O dönemden bugüne kadar grubumuza hizmet ettik. Bugün grubumuzun temsilcisi olarak da meslektaşlarımız huzuruna çıkmış durumdayız. iki bin iki, iki bin yılında denetim kuruluna adaydım grup adına. iki bin iki, iki bin iki yılında ve iki bin dört yılında da yönetim kurulu adaylarımız oldu. Ebubekir Şimşek Başkan'ın döneminde Eğitim Komisyonu Başkanlığı yaptım. Çeşitli dönemlerde TESMER delegasyonunda bulundum.
iki bin on döneminde de başkan adayı olarak seçimlere girdik. Nispi seçim sisteminin getirdiği o yenilikler, aldığımız oy oranında da iki arkadaşımızla birlikte yer aldık. Meslekte Dayanışma ve Birlik çatısı altında da birleştik. <clears throat> Şu anda Bursa Mali Müşavirler Odası'nda üç arkadaşımızla yönetim kurulunu görevini yapmaktayız.
Teşekkür ediyorum. İkinci soruma geçmek istiyorum. Meslekte Dayanışma ve Birlik grubu olarak niçin böyle bir çatı altında toplantınız, amacınız neydi, hizmetleriniz neydi, istekleriniz neydi?
Evet. Amacımız neydi?
Açıklar mısınız lütfen?
Ee, bir kere bizim arkadaşlarımızın içinde e, baktığımız zaman birikim ve donanım açısından sağlam bir grup olduğunu gözleme şansınız var. E, İkincisi, hizmet odaklı bir anlayışımız var. Makamların gelip geçici olduğunu bilen, bir tuğla örmenin, bir çivi çakmanın hayır, hayırla yad edildiğini bilen bir grup anlayışımız var. Ee, diğeri sorunların bir parçası değil, çözümün bir parçası olmayı düşünen hoşgörülü ve uzlaşmacı tavrın bütün sorunları aştığını inanan bir ekibiz. Milli ve manevi değerlerimizi önemseyen ve onları koruyan bir grubuz. Yeniliklere açık, üreten bir grubuz. Mali tatili ilk dile getiren, bin dokuz yüz doksan dört yılında ilk dile getiren bir grubuz. Ve ondan sonraki seçim süreçlerinde hep dile getirdik ve mali tatilin bugün yasalaşmasında ciddi katkılar olan bir grubuz. Yani bundan şunu çıkarmanızı istiyorum. Biz üreten bir grubuz. Diğer gruptan farkındalıklarımız saymakla bitmez ama kısa ve öz olarak bunları ilk etapta sayabiliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şu an Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu üyesi bulunmaktasınız.
Evet.
Sizin e, bu dönem yapmak isteyip de yapamadıklarınız oldu mu?
Elbette. <clears throat> Yani bir, çünkü başkan adayıydım. Bir sürü projem vardı. Hatta sloganımız yirminci yılımızda yirmi tane proje şeklindeydi. E, yönetime seç-, seçildiğimiz dönemde yönetimdeki arkadaşlarımıza o günkü mesaj, mesajımız şuydu. E, yönetim erkini elinde bulunduran Çağdaş Grubun başkan adayı, özellikle Mesut Topçu ve diğer yönetim kurulu arkadaşlarıma ben şu mesajı verdim.
E, meslek mensubu için, oda için, mesleğimiz için atılacak her adımda beni yanlarında bulacaklarını ama işin içine ideolojiyi soktukları anda da beni karşılarında bulacağı mesajını arkadaşlarımıza ilettik. İşin doğası gereği zaten olması gereken süreç bu şekilde işledi. Ee, sonunda meslek için mücadele ediyorduk. Eğer genel siyasi çerçevede mücadele etmiş olsaydık hepimizin birer tane siyasi parti olması gerekiyordu. Bu noktada iyi bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum yönetimdeki arkadaşlarımızla. Ee, onlar bizi anladı. Biz onları anladığımız dönemden sonraki süreçte üretimleri beraber yapmaya başladık. Ama benim en büyük hayallerimden bir tanesi A B projeleriyle ilgili. Avrupa Birliği projeleri vardı. E, ve o söylemde, e, o günkü seçim atmosferinde hep şunu söylemiştim. Bir Konya odası olamadık. Bir Van odası olamadık. Bu odalarımız bu projelerden ciddi manada istifade ettiler ve ciddi katkılar aldı demiştim. En büyük hayallerimden bir tanesi oydu. Ama bizim talihsizliğim mi diyeyim, bizim dönemimizde A B projeleri kısıtlandı. Hatta hiç verilmedi. Son dönemde bundan iki ay önce böyle bir proje açıldı. Duyurusu çok geç yapıldığı için e, proje aşaması daha önceki dönemlerde bu çalışmalar içinde bulunmuş bir birisi olarak e, bu projenin hazırlanması öyle kolay değil. E, en az bir aylık bir çalışma. Bize de on gün önceden haber verilmişti. Bu konuda oda adına ilk ciddi manada çalışma yapacaktık. Uludağ Üniversitesi'nin hocalarımızla birlikte yapacaktık ama e, sıkıntılı bir proje olacağı düşüncesiyle e, sonunda vazgeçtik. O benim için de bir ukde olarak kaldı. E, bu projeyi gerçekleştirememenin sıkıntısını e, yaşadık e, bu bağlamda. E, yapmak isteyip de yapamadığımız ikinci bir nokta, e, iki bin ondaki sürece baktığımız zaman e, diyelim ki sırtımızdaki yük benim ve benim gibi meslektaşımın yükü işte elli kiloluk yük ise, benzetme yapacaksak, e, bulunduğumuz yıl itibariyle bu yük herhalde yetmiş beş kiloyu falan çıktı. E, biz, biz o elli kiloluk yükün azaltılmasını hedeflemiştik. Ama bu yük e, artarak karşımıza geldi. Bunun çeşitli sebepleri var tabii. Bu sadece benim ve grubumun çözeceği bir süreç değil. Bu tüm meslek mensuplarının bir araya gelip birlik ve beraberlik içinde hareket edip çözecekleri bir süreç olması gerekirken Üst yönetimlerdeki üstadların yapmış olduğu çıkışlar, TÜRMOB'un sergilemiş olduğu siyasi tavırlar nedeniyle çözülmediğini düşünüyorum. Uzlaşıdan uzak.
Peki bunlara birkaç örnek verebilir misiniz Sayın Tekelioğlu?
Ya bu yüklerimizin neler olduğuyla ilgili mi?
Evet, evet. Tabii. Yani açar mısınız lütfen?
E, tabii şimdi bu e, VEDOP ve EVDO sistemi çerçevesinde e, meslek mensuplarına getirilen ek yükler var. E, kısa ve öz olarak, yani bütün meslektaşlarım zaten buna vakıflar. Ama ben şunu diyorum. Devlet tahsilat sistemini bankalara yıktı. Bankalara yıkarken de bankalara komisyon verdi. Yani sonuçta e, alan memnun, veren memnun bir statüde. E, devlet yine ta- tahakkuk işlemlerini de bizim gibi meslek mensuplarına yıktı. E, veren memnun ama alan memnun değil.
Evet.
E, çünkü bunun karşılığını alamıyoruz. E, devlet diyor ki biz sizden istemiyoruz ki, biz devlet olarak vatandaştan istiyoruz mesajını veriyor. E, mevcut ekonomik durum da belli. Vatandaşın gücü de belli. Vatandaşın bunun, bu yükler gelmeden önceki hali de belli. Meslek mensubunun ciddi tahsilat sorunları var. Bu, bu tahsilat sorunlarını o anda yaşayan, o rahat dönemini yaşayan vatandaştan daha sıkıntılı dönemde tahsilat yapma şansımızın olmadığını devletin bilmesi gerekiyordu. Bunlar anlatılamadı. Bu tahakkuk sistemini biz üstlenelim ama bunun altından meslek mensubunun kalkabileceğini öngören bir yapıda, uzlaşı içinde TÜRMOB strateji geliştiremedi. Ve dolayısıyla artık eskiden nöbetçi muhasebeciler dediğimiz noktada bütün meslektaşlarımız el birliğiyle geceleri nöbet tutmayı hep beraber yaygınlaştırdık. Artık nöbetçi muhasebeciler yok. Muhasebecilerin yirmi dört saate yayılan bir çalışma periyodu başladı. İnanın o kadar çok ki sayın dediniz ama yani bir taneyle başladığım zaman gerisi gelmeyecek Nusret Bey. Onun için saymamayı tercih ediyorum. Ee, hangi birinden bahsedeyim? B formlarından bahsedeyim. Yediğimiz cezalardan mı bahsedeyim? Hangi birinden bahsedeyim? Türk Ticaret Kanunu'nun getirdiği yüklerden mi bahsedeyim? Hangisinden bahsedeyim? Yani o kadar çok ki, derdimiz o kadar çok ki. Yani bunlarla e, dertlenen bir yapı maalesef bürünemedi TÜRMOB.
Peki seçimlerden sonra kısmet olur da yönetime seçilirseniz, gelirseniz nereden başlamak istersiniz?
Evet.
Neler yapacaksınız Sayın Tekelioğlu?
Şimdi, şimdi ayakları yere basan bir yönetim e, anlayışı sergilemek istiyoruz. Şimdi hamasi nutuk atıp e, ortaya çıkmak da e, en kolay taraflardan bir tanesi. Ama üç senelik bir yönetim kurulu tecrübemle bunu size aktarıyorum. E, şunu yaparım, bunu yaparım e, demek en güzel şey.
Bir siyasi büyüğümüze sormuşlar, seçime gidiyoruz ne yapalım? Vaat edin demiş. Vaat edin, vaat edin. Biz o şekilde bir tavır sergilemek istemiyoruz. Çünkü bizim karşımızdaki seçmen akademik formasyona tabi bir meslek mensubu. Dolayısıyla bu işin olup olmayacağını, olabileceğini öngören bir yapıda. Vereceğiniz mesajlar da çok önemli bana göre. Şimdi size karşı işte bunlar yapamadı ben yaparım bir anlayışıyla tavır sergilemek istemiyorum. Ben şunu savunuyorum. TÜRMOB yönetimi ve mevcut oda yöneticileri iktidarla kavgayı marifet saymışlardır. Onların her dediğini zıttını söylemeyi marifet saymışlardır. İyi denilenlere sahip çıkmamışlardır. O iyi denilenler de e, kurunun yanında yaşın yanması gibi arada kaynamış gitmiştir. Biz iyiye iyi, kötü yapılan da kötü olduğunu vurgulayan, e, bize gelen yükleri uzlaşıyla, e, bir lobicilik anlayışıyla bertaraf etmeyi düşünen, e, bir kulis faaliyeti çerçevesinde e, bir anlayışla bu sorunları aşabileceğini düşünüyoruz. Eğer siz el uzatmazsanız karşınızdakinin de el uzatmayacağını bilen bir yapıdayız. Keyfiyet ve kemiyeti çok iyi. Eski üstadlar bilir keyfiyet ve kemiyet. Kemiyet sayısal çoğunluktan bahsediyorum. Hep şunu diyoruz. İşte filanca sayıdaki bir oda Türkiye'de istediğini yaptırıyor da biz onlardan misli misli fazlayız. Ee, Onlar bizim dediklerimizi e, niye yapmıyorlar tarzında çıkışları göz önünde bulundurduğumuzda biz keyfiyet olarak, yani e, tanıtım olarak, propaganda olarak ciddi manada bir mesafe almadığımızı düşünüyor ve bu konuda kararlı adımlarla bu açıkları kapatıp bu üzerimizdeki yükleri hafifletmeyi düşünüyoruz.
Teşekkür ediyorum.